18. Gün.
Gitmek zorundayız. Burada kalamayız.
Santrale kadar görünmeden gidemeyiz.
Eben, biri dikkati başka yöne çekerse o zaman karakola ulaşabiliriz.
Nasıl?
O şeyler güneşte yaşayamaz. Güneşi erken getirirsek ne olur? Helen bunu evinde yapmıştı değil mi?
Evet. O ot yetiştirmek için ultraviyole ışık kullanıyordu.
Ben Helen'ın evine koşar arkamdan gelmelerini sağlarım. Yapay güneşle saldırır, karakola gitmeniz için zaman kazandırırım.
Güneşin Drakula'yı durdurması, onları da durdurması anlamına gelmez.
Işık zarar vermiyorsa kesmesi için o yabancıyı neden yolladılar?
Ya işe yaramazsa?
Yaramak zorunda.
Ben yaparım. En hızlınız benim.
Saçma. Senden daha hafifim ve evini biliyorum.
Sen daha 15 yaşındasın, unut bunu.
Evet, 15 haklısın. Senin bir karın ve ihtiyaç duyan insanların var.
Jack. Seni arka tarafta gördüm, o baltayla. Bunu 3-4 defa daha yapabileceğini düşünüyor musun?
Nasıl bir plan düşünmedim bile.
Evet ama sen düşündün. Ben gidiyorum. Karakolda görüşürüz.
Önce jeneratörü çalıştırmalısın. Yakında görüşürüz.
Hey! Hey!
Gelin.
Hadi, hadi.
Hey! Hadi pislikler! Hey!
Kontrol edeyim. Tamam hadi. Hadi Stella, içeri gir.
Orada mısın?
Evet. Evet, işe yaradı. Ama gücü kapatacaklar, çıkıyorum.